Evet arkadaşlar, selamlar. Bir videomuzda daha beraberiz. E, bugünkü videomuzda Despacito nasıl çalınır onu göstereceğim. Arkadaşlar parça biraz uzun, hızlı görünse de ben olabildiğince anlayabileceğiniz şekilde çalmaya çalışacağım. Videoyu iyi şekilde takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorunuz ve sorunuz olursa videonun altına yazmayı unutmuyoruz. Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar fa diyez ve do diyez var parçada. Ee, dikkat edin buna. Şimdi la telinde birinci parmağım si ile başlıyorum. Si, fa, si, do yapacağım. Şimdi yapıyorum. Do'larım diyez bastım. Daha sonrasında re, mi, re, do, si, la yapacağım. Ne yaptım? Si, fa, si, do, re, mi, re, do, si, la. Daha sonrasında arkadaşlar sol, re, re. Solü bastım. La telinde üçüncü parmağım re'yi de aynı şekilde bir aşağı indirdim. Buraya kadar çalıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Re, la. Boş teli kullanıyorum. Üç defa re, la, re, la, re, la, re, mi, do. Do'yu arkadaşlar alt tele geçmektense dördüncü parmağınızı kullanmanız daha mantıklı. Buraya kadar bir daha çaldım. Devam ediyorum. Aynısı arkadaşlar. Şimdi e, sonu değişiyormuş. Ben orayı bir daha çalayım. Aslında aynısı ama sadece mi'yi eklemişler. Re, la, re, la, re, la aynı. Aslında aynısı diye çalabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Sadece bir nota değişmiş. Orayı bir daha, yani komple buraya kadar bir daha çalayım. Devam ediyorum. Şimdi si, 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 do, re, do, re. Arkadaşlar burada si, diğer si'leriniz bir yerde yapamayacağınız için ayrı ayrı yerlerde yapacaksınız. Buna dikkat edin. Ne yapıyorum? Si, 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 do, re, do, re, do, re, do, si. Devam ediyorum. Şöyle yapayım, toparlayayım, bütün olsun.
Ne yaptım? Si, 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 do, re, do, re, do, re, do, si. Si, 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 do, re, do, re, do, re, mi, la. Si, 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 do, re, do, re, do, re, mi, la yaptım. Dikkat edin. La, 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 re, la, re, re, la, re. Evet. Üçüncü satırın başından geliyorum. Ne yaptım? La, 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 re, la, re, la, re, mi, mi, do. Evet arkadaşlar, parça dediğim gibi zor değil de takip etmesi e, güç bir parça. O yüzden biraz daha böyle yavaş yavaş çalışın. Ben de yavaş yavaş çalmaya çalışayım biraz daha. E, devam ediyorum arkadaşlar. Yine aynı şey. Ne yaptım? Si, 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 do, re, do, re, do, re, do, si. Si, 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 do, re, do, re, do, re, mi, la. La, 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 re, do, re, do, re, mi, mi, do. Re, do, si, fa. Şimdi arkadaşlar buraya kadar baştan geliyorum. Notaları da söyleyeyim. Altına yazmadığım için okuyamayan arkadaşlar varsa hiç olmazsa söylediğimle beraber çalabilirler. Si, fa, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, re, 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 la, re, la, re, la, re, mi, do. Si, fa, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, re, mi, re, re, la, re, la, re, la, re, mi, do. Si, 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 do, re, do, re, do, re, do, si. Si, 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 do, re, do, re, do, re, mi, la. La, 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 re, la, re, la, re, mi, mi, do. Si, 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 do, re, do, re, do, re, do, si. Si, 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 do, re, do, re, do, re, mi, la. La, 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 re, do, re, do, re, mi, mi, do. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Daha sonrasında si, fa'ya geçtim. Si, fa, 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 si, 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 la, si, si, sol. Burayı biraz daha yavaş çalayım. Evet, bir daha çalıyorum arkadaşlar. Si, fa, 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 si, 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 la, si, si, sol, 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 si, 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 do, re, re, la, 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 re, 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 mi, mi, do, re, do. Aynı şey si, fa, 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 si, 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 la, si, si, sol, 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 si, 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 do, re, re, la, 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 re, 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 mi, mi, do. Evet, bu bölümü de bitirdik. Daha sonrasında arkadaşlar fa, mi, fa, mi, fa'ya geleceğiz. Mi telinde birinci parmağım açık olan.
Ne yaptım? Fa mi fa mi fa mi fa. Şöyle bir daha yapayım. Fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa sol sol re. Yavaş yapıyorum. Bir daha yaptım. Fa mi fa mi fa mi. Bir daha. Fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa sol sol re. Sol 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 la la fa. Fa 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 la sol fa mi. Bir daha yapıyorum. Fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi fa sol sol re. Sol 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 la la fa. Fa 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 la sol fa mi. Deyip arkadaşlar en başa dönebilirsiniz. Ee, dediğim gibi parçada yani sözlü bir eser olduğu için, söylendiği için e, bağlar ve şeyler, atlamalar çok. O yüzden arkadaşlar yavaş yavaş çalışın, e, oturtmaya çalışın, bölüm bölüm çalışın. Önce dediğim gibi bir kısım, sonra bir kısım, sonra ya toplamda dört tane melodi var burada aslında. dört melodilik kısmı ayrı ayrı çalışmalısınız. bir, iki, üç, dört diye birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışmaya özen gösterin. Ee, anlamadığınız, yapamadığınız bir yer olursa arkadaşlar, ya çoğu yerde bağ, yani bağlı çalmaya çalışmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kelime kelime söylendiği için ayrı ayrı yaylarda çaldığınızda oturuyor arkadaşlar. Yoksa parçanın neresindeyim diye düşünürsünüz. Nereyi çalıyorum diye. O yüzden bol bol solfejini de yaparak çalmaya çalıştım. Ee, yani altına notaları yaz arkadaşlar, çünkü şurada en az bir iki yüz tane nota vardır. Bunları yazmaya kalkarsam yetiştiremem diye hiç olmazsa solfejini yapıyorum. Aslına bakarsanız nota öğrenseniz çok daha faydalı olur arkadaşlar. Çok uç şeyler değil bunlar. Ee, yani şu parçayı çalacağınızda, yani şöyle söyleyeyim, notayı görüp çalmanız e, yani yarım saatse altına yazıp çalmanız bir üç saati bulur. O yüzden nota öğrenseniz çok daha faydalı olur arkadaşlar. Dediğim gibi her videonun sonunda aynı şeyi söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Sorunuz ve sorunuz olursa arkadaşlar muhakkak yazın. Anlamadığınız bir yer olur. E, tanımlayamadığınız, bilmediğiniz bir şey olabilir. Çünkü her zaman herkes e, full şekilde ders almıyor. Full e, özel hocalarla çalışmıyor. O yüzden sizler de mahrum kalmanızı istemiyorum. E, yapamadığınız, anlamadığınız bir şey olursa altında Instagram adresim, her şeyim var. Oradan sorabilirsiniz. Çekinmeyin lütfen. Dediğim gibi biz e, YouTube platformu üzerinde bir aile olmaya çalışıyoruz. Ben böyle bakıyorum. Çünkü inanın bana bu parçaları e, montajını yapmak, bunları koy, çekmek, yazmak bir, bir sürü şey ama sizler için değer, bunu düşünüyorum. Bu, bu şeyle, bu fikre çekiyorum aslında videoları.
O yüzden sizler de bana des- desteğinizi e, esirgemeyin arkadaşlar. Videolarımızı beğenin, abone olmayı unutmayın, izleyip geçmeyin. E, muhakkak küçük de olsa bir teşekkür, bir yorumu yapın. Bunlar benim için çok önemli. Nasıl bu parçalar çekmek sizin için önemliyse, yani çekip benim koymam, sizlerin çalışması, aa ne kadar güzel, ne kadar güzel anlatmış diyorsunuz, ne kadar net çekmiş diyorsunuz. O yüzden arkadaşlar sizlerden de ricam, benim için de bu söylediklerim çok önemli. E, yaparsanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarda e, takipte kalın.